YouTube yayınımda Abdurrahman Dilipak'la, gazeteci, yazar Abdurrahman Dilipak'la birlikteyiz. Abdurrahman Bey hoş geldiniz ve hayırlı cumalar dileyim size.
Hoş bulduk efendim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Ee,
Sizin de cumanız hayra vesile olsun inşallah.
evet, biz de amin diyelim inşallah. Ee, tabii sizinle o kadar çok konuşacak şey var ki ama ben e, kısa kısa yapıyorum genelde bu yayınları ki sürekliliği olsun. En az haftada bir, on günde bir birlikte olalım istiyorum. Bu yüzden de çok uzatmadan bazı şeyler soracağım. Şimdi Amerikan seçimlerini tabii ki konuşacağız ama önce sizin bugün yazdığınız yazı, anladığım kadarıyla aklınız halen AK Partililerin açtığı davada kalmış Abdurrahman Bey. Öyle değil mi? Yani ben bugünkü yazınızı okuyunca onu birazcık anladım. E, hangi aşamada e, AK Partililerle davalaşma süreci ya da onların açtığı dava süreci?
Şimdi ceza suç duyurusu ile ilgili savcılığa yaptıkları suç duyurusu ile ilgili savcılık bir dostane çözüm talebinde bulunmuştu. Ee, o konuda görüşmesi devam ediyor atanan arabulucunun.
Hı hı.
Ee, tazminat davası ile ilgili henüz bir gelişme yok.
Hı hı.
O konuda dört ayrı dava girişimi vardı.
Hı hı.
Bu dava girişiminde AK Parti cephesinden AK Parti Genel Başkanlığı, AK Parti Kadın Kolları Başkanlığı, seksen bir il, Kadem İl Başkanı ve Kadem'in e, kurumsal kimliğiyle aç, yapılan suç duyuruları ve parti açısından açılan tazminat davası vardı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tazminat davasında karşı tarafın e, mahkemeye sunduğu dilekçesine biz cevap verdik.
Hı hı.
Onlar bizim cevabımıza cevap verdi. Biz cevaba cevaba cevap verdik. E, bu aşamada bekliyor.
Hı hı.
E, bakalım, görelim. E, bu arada bir de Türkiye Gazeteciler Cemiyeti'nde e, üyelikten ihraç vardı. Yine Halkın Kurtuluş Partisi e, il ve ilçelerden gelen suç duyuruları vardı.
Hı hı.
Savcılık o konuda da henüz bir karar vermiş değil.
Hı hı. Evet, e, değil. Nereye varacak bu işin sonu? Bir öngörüde bulunabiliyor musun?
Onu hayır, e, yani o davayı geri çekmeleri gerekir kendileri açısından. E, ben sözüm çok açık ve net, muhatabım belli ve bu iddialarımdan vazgeçmiş değilim ve bugünkü yazım da e, doğrudan bu davayla ilgili değil.
Hı hı. Hı hı.
Zaten bu konularda ben başından beri yıllardır düşüncelerimi ifade ediyorum. Sadece İstanbul Sözleşmesi'nin e, Kur'an'ın hangi ayetleriyle çeliştiği konusunda e, kısa bir derleme yaptım.
Hı hı.
Yoksa yüzlerce ayet. Çünkü tek başına e, zina konusu, tek başına e, başka diğer konuyla ilgili şahitlik konusu ya da kadın erkek, cinsiyet, cinsel, yani yüzlerce ayetle çelişen bir sözleşmeyle karşı karşıyayız.
Hı hı.
Bunları Batılılar yapınca ya da bunu C H P yapsa, ki C H P de zaten bunun Tek başına bunu C H P topluma dayatsaydı toplumda çok daha yüksek infial olurdu.
Hı hı.
Halk e, Tayyip Erdoğan'ın şahsında bunun çözümü için e, bir adım atılmasını bekliyor ama henüz atılan bir adım da yok.
Hı hı. Hı hı.
İşte bu Allah'ın emri değil dendi. E, daha sonra bu konuda komisyon kuruluyor dendi. Ama şu ana kadar bir gelişme yok. İtirazlar devam ediyor. Ailedeki, gençlikteki erime, çözülme devam ediyor.
Hı hı. E şimdi Abdurrahman Bey, siz sembolsünüz aslında. Yani AK Parti'nin gelişinde varsınız. Gidişinde de mi olacaksınız acaba diye düşünmüyor değilim aslında. Çünkü yani bu dava şundan dolayı soruyorum. Yani Kadem dediniz. Kadem Başkanı'nın benimle de ilgili açtığı şu anda elli bin T L'lik bir tazminat davası var. Yani Aralık ayında görülecek. Yani niye mesela size, bize, bana ya da diğerlerine bu kadar hedefe koyma gereksinimi duydular? Bunu anlamak hakikaten birazcık zor diye e, düşünüyorum. Bu bağlamda soruyorum e, size. Ön, ön,
Kızım sana söylüyorum, gelinim sen dinle kabilinden e, davalar bunlar. E, iyi, ben sizin savunmanıza e, destek verebilirim ya da benim e, savunmam konusunda verdiğim ifadelerden yararlanabilirsiniz. Dilipak nokta com.
ben abi, okuyorum, okudum ben hepsini.
Evet.
Ee, Abdurrahman, e, şey Ali İhsan Bey e, şu anda e, yönetecek davayı. O yüzden de birazcık rahatım. Ali İhsan Karahasanoğlu. Çünkü niye Akit e, T V'de yaptığım bir konuş bir ceza davası istediler.
Evet.
Onda savcılık e, olumsuz cevap verdi bunlara. Bu defa ise sizin olaydan sonra bu defa da maddi tazminat davası açtılar. elli bin T L'lik. Bugüne kadar e, onların davasından biz elli bin T L kazanmadık ama onlar elli bin T L istiyorlar bizden. E, istesinler diyorum. Ama siz o kadar güzel söylediniz ki yani biz söylediklerimizin arkasındayız. Onların bu davaları geri çekmeleri gerekir diye düşünüyorum dediniz.
Tamam, bu davalar onları yer alıyor, onlara zarar veriyor, onlara güveni zaafa uğratıyor.
Aha.
Kendiler zarar görüyorlar. Yani ha ellerinde imkan var. Tayyip Erdoğan'ı nasıl iktidar gücüyle o zaman şiir okudu diye hapse mahkum ettilerse, bugün de <laughs> Tayyip Erdoğan'ın yönetiminde birileri hakkı söyledi, hakikati söyledi, e, toplumu e, acılarına ortak oldu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü e, bir gazetecinin görevi hakkın ve halkın gören gözü, işiten kulağı, tutan eli, haykıran sesi olmasıdır.
Hı hı.
Görevimizi yaptığımız için eğer cezalandıracaklarsa <laughs> Buyursunlar, cezalandırsınlar. Bunun bir de öbür dünyası var. Doğru söylüyor.
Ee, Abdurrahman Bey, e, e, özür dilerim.
E, ve e,
Yani şu anda tabii ben e, bu bendeki görüntünüz donuyor.
evet,
Arada seste de gitme gelme oluyor. Yani umarım tabii bunu dinleyici e, sağlıklı bir şekilde alabilir. Yani görüntüyü almasa bile sesi alması bile yetebilir e, bizim için ama yine de olur ya, böyle bir aksilik de olsun istemiyorum. E, o kadar önemli şeyler anlatıyorsunuzdur. Ben bile anlamakta şu anda zorlanıyorum. Çünkü bağlantı hafif de olsa gidiyor geliyor. Yani sizden mi kaynaklanıyor, benim taraftan mı e, kaynaklanıyor onu bilmiyorum ama şu anda böyle bir sorun da oluşuyor.
evet. E,
Şimdi siz bildiğim kadarıyla yani e, sabit bir yerde de değilsiniz, hareketlisiniz de birazcık.
ya bir misafirlikteyim Ankara'da.
Ha, o, işte o yüzden, o yüzden söylüyorum.
Ee, buradaki
O yüzden şöyle şöyle yapalım mı? Şöyle yapalım mı? Yani olur ya, bir aksilik varsa da sizi boştan boşa yormak, nefes tükettirmek de istemiyorum. Çünkü ben anlayamadığımı e, izleyici anlayacak mı, anlamayacak mı onu da bilmediğim için e, bir problem olsun istemiyorum açıkçası. Şöyle yapalım. E, en azından e, bundan böyle e, Abdurrahman Bey'le sık sık bir arada olacağım ben. Çünkü ben onun görüşlerini, onun yazdıklarını, e, onun beynini önemseyen gazetecilerden bir tanesiyim. Bunu da Abdurrahman Bey biliyor. Bunun mesajını en azından vermiş olalım e, böylece. E, çünkü onun farklı bir bakış tarzı var. Olaylara, değerlendirmeleri farklı, analizleri farklı, farklı bir şekilde sentez ediyor. Onun bir vicdanı var. Bakın şu anda görüntü de güzelleşti ben böyle söyleyince. Ne hikmetse. O, o da o da o da güzel. Ve on numara oldu. Yani kayıt e, daha böyle sizi berrak görmeye başladım açıkçası. O yüzden şöyle yapalım isterseniz. E, bugün böyle çok kısa bir tadımlık kalsın, bu kadarla kalsın. Ama e, siz zaten döneceksiniz.
Tamam.
Döndükten sonra sık sık birlikte olalım inşallah Abdurrahman Bey.